Çocuklar haftaya hem uygulamalı hem de yazılı sınavlarınız başlıyor.
O yüzden şimdiden çalışmaya başlayın ve sıkı hazırlanın.
Oh be! Sonunda kurtuldum şu saçma eşofmanlardan. Yeniden doğmuş gibiyim resmen. <laughs> Evet Aspar. Şimdi önce niçin bu okulda görevlendirildiğini bul. Sonra da kötülük setinden yepyeni bir ürün seçip başla. Evet ve Aspar odadan çıkar. Bir bitmediniz ya. Ne bakıyorsunuz? Çekilseniz önümden. Avam avam hocalar. Kulağınız da duymuyor galiba.
Gelip gidiyor adamın kafası.
Ne olmuş böyle?
Bizim bir şeyden haberimiz yok.
Ya siz dersteyken kantinde düşmüş. Sonra böyle tuhaf davranmaya başladı. Hayır bir de onca işin gücün arasında bir de bununla uğraş.
Tartış benimle.
Ne? Kral biz manyak mıyız? Niye durup dururken birbirimize saracağız? Canın sıkıldıysa gidip kırlangıçlara saralım.
Numara çekeceğiz oğlum, numara. Oyunu bozma. Asporcan'ın duyacağı şekilde bilgisayarı veremem falan de.
Bilgisayarı veremem. Başkasının el sürmesine tahammülüm yok.
Ama ben başkası değilim. Senin arkadaşınım. Lütfen.
Şşt, hop bir dakika. Ne oluyor burada, siz kavga mı ediyorsunuz bakayım? Kötü çocuklar size ayrılın.
Hocam, sadece bir bilgisayar bulmaya çalışıyorum. Projem yarım kaldı, yetiştiremiyorum. Bu gece yatakhanede çalışıp sabahlamam lazım.
Ben kötü biriyim. O yüzden yardım etmem. Bana ne? Ama ben kötüyü gözünden anlarım. Bu çocuğun gözlerinde karanlık bir taraf var. Güzel. İşime yarayabilir. O yüzden yardım edeceğim. Bende bir tane var. Selim'in bilgisayarı. Ama bugün okula niye getirdim bir türlü hatırlayamıyorum.
İşte konuşmuştuk ya hocam. Bana getirdiniz. Hadi. Ver artık. Hadi ver. Yani rica etsem bana verir misiniz? Lütfen.
Güzel. Bu hırsı sevdim biliyor musun? Gel benimle.
Müdürü hoca disiplin kurulunu toplamış. Ya gerçekten disipline verirse? Ya okul hayatımızı etkilerse?
Arkadaşlar, o odaya girip taşı biz almadık. Yani kamera kayıtlarını isteriz. Sakin ol.
Abi. Abi. Abi bekle beni.
Aslı, kardeşim.
Ne kadar zor olmalı. Her seferinde umut edip tekrar kaybetmek. Bir şey yapalım artık. Ya Aslan'ın kardeşini bulalım. Birlikte araştıralım. İyi misin?
Zeynep. Galiba bulduk gibi bir şey. Bir şeyler hatırlıyorum. Teyzem ve Selim Hoca Aslan'ın kardeşini bulmuşlardı.
Ne? Kim? Kimmiş?
Bilmiyorum. Benimle gel.
O benim tek ailem. Ailemden kalan tek parçaydı benim için. Ve benim için artık aile dediğin şey bir fotoğraftan ibaret. Ben kardeşimin saçını, gözünü değil, acaba iyi mi diye merak ediyorum. Abi dediğin kardeşini bulmaz mı? Ama ben bulamadım işte. Yaz boyu girmediğim, aramadığım yetimhane kalmadı benim. Ama yok. Hiçbir iz yok.
İçimde bir his var. Kardeşini bulacağına inanıyorum. Birbirinize sarıldığınız gün ben de orada. Yanınızda olacağım. Buna çok inanıyorum. Ama ne olur sen de inan.
Müge. İyi ki varsın Müge. İyi ki varsınız.
Aslan. Kardeşinle ilgili bir şey hatırladım.
Ne?
Teyzem ve Selim Hoca vefat etmeden bir gün önce ne konuştuklarını hatırlıyorum. Yazın ikisi de kardeşini bulmak için bir araştırma yapmışlardı.
Ne? Ne diyorsun sen Yiğit Efe? Ne araştırması? Buldular mı?
Fotoğraftaki kız. Onun kim olduğunu buldular. Selim Hoca yetimhaneden alındığını söylemişti. Kayıtlarda da var demişti.
Tamam işte. Benim kardeşim o.
Selim Hoca ailenin evlat edindiği kız için DNA testi istemişti. Fakat gerçekten yapılıp yapılmadığını bilmiyorum.
Bana hayatımın müjdesini verdin. Allah senden razı olsun Yiğit Efe. Hadi ne bekliyoruz? Gidip alalım kardeşimi.
Aslan dur. Nereye gidiyorsun? Daha nerede yaşadığını bile bilmiyoruz.
Niye durayım ya? Ama buldular dedin. Sen de duydun.
Aslan, bu bilgiler bende yok. Biliyorsun her şey kopuk. Bunları bile kopuk kopuk hatırlıyorum.
Aslan, Selim Hoca seni evlatlık edinmişti. Bu yüzden DNA testlerine çok rahat ulaşabildi. Bilgiler onun bilgisayarında olabilir mi? Ama bilgisayar nerededir acaba?
Tabii ki Aspar Hoca'da. Hadi gidip Aspar Hoca'yı bulalım.